Evinin mutfağından herkese merhaba. Bugün size mikrodalga fırınında beş dakikada kek tarifini paylaşacağım. Malzemelerimiz: iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı kakao, bir çay kaşığı vanilya, bir çay kaşığı kabartma tozu. Önce tüm kuru malzemelerimizi karıştıralım. iki yemek kaşığı sıvı yağ, beş yemek kaşığı süt. Tekrar karıştırıyoruz. Topak olmaması için iyice karıştırmanız lazım. Canınız tatlı çektiğinde tatlınızın hemen hazır olmasını istiyorsanız bu tarif tam size göre. İsterseniz üzerine damla çikolata da ekleyebilirsiniz. iki dakika mikrodalga fırında pişiriyoruz. İşte bu kadar basit. Dilerseniz üzerine sos da ekleyebilirsiniz.